Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Hepinizin niyetine güzel bir fal olmasını dileyerek, isteklerinize cevap vermesini dileyerek açıyorum. Ee, bakalım ne var ne yok falınızda, sizin neler bekliyor? Bir konuda haber almak üzeresiniz. Bu haber henüz böyle kuluçkadaki bir e, yumurta gibi ama yani şu anda böyle bir sanki sürpriz olsun, belli bir vakti gelince söyleyelim gibisinden sizden saklanan bir şey ya da şartların olgunlaşması veya kesinleşmesi bekleniyor olabilir ama aslında olmuş yani, güzel haber size verilecek, sadece belli bir şey zamanı bekleniyor yani. E, size verildiğinde kuluçkadan çıkmış, çatlamış, açığa çıkmış olacak. E, güzel bir haber hayatınızda ihtiyaç duyduğunuz, hayatınıza ihtiyaç duyduğunuz neşeyi, hareketi, bereketi neyse yani hayatınızda ihtiyaç duyduğunuz o ihtiyacınız olan yönde hayatınızı etkileyecek bir şey. Bir yoldan haber gelecek size. E, belli bir mesafeli olan bir yoldan, yani çok uzak bir yer değil ama yakında sayılmaz. Oradan bir güzel haber alacaksınız. Bu da e, bir erkekten geliyor. Genç bir erkek olarak görünüyor. Yani çok da genç değil ama genç yani. E, bir erkekten gelecek. Önemsediğiniz bir haber. E, ve bu kişinin adında soyadında Y harfi olabilir. Bulunduğu yerde olabilir Y harfi. Arkasında bir Y harfi var yani. Eğer bu bir Y harfi değil de bir sapan da olabilir. E, hedeflediği bir konuda, yani hedefle bu kişinin hedefine ulaştığına dair, yani bu yönde bir temiz haber olabilir bu. Ama sizi de tabii ki ilgilendiren bir şey olarak yine görünüyor. E, canlarım benim, bir başka haber daha var. Bu da resmi bir haber. Sizin beklediğiniz bir sonuç, bir diploma, bir belge, e, bu tarz bir şey varsa bununla ilgili olumlu gelişme e, olacak. Siz şimdi İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili bir şeyler belirlemişsiniz. Kendinize bir yol çizmişsiniz. Kafanızda bir plan var. O plan dahilinde ilerlemek istiyorsunuz. Bununla ilgili de karşınıza size yardım edebilecek bir insan çıkacak. Daha doğrusu bir insan, yani böyle karşınıza gerçekten bir kurtarıcı gibi adeta. Hani şansınıza yani tam o kendinize belirlediğiniz plan dahilinde size yardımcı olabilecek, önünüzü açabilecek, işinizi kolaylaştırabilecek bir insan olacak çevrenizde. Bu kişi amiriniz falan da olabilir yani. Size o plana ulaşmanızı kolaylaştıracak bir süreç hazırlanacak ve bu sürecin bir parçası aslında o kişi. Dolayısıyla kariyerinizde biraz daha böyle planlı hareket edeceğiniz ve kendinize belli hedefler belirleyip o hedeflere doğru gideceğiniz bir yön artık çizeceksiniz ve o yönde de ilerleyeceksiniz diyebilirim. Zaten çizmişsiniz aslında, kafanızda bir şey var da hani böyle çok net konuşamıyorsunuz. Kendinize güvenemediğiniz bazı konular var veya kendi dışınızdaki şartlara güvenemiyorsunuz. Hani kesin olmaz vesaire. Ama şimdi biraz daha emin olarak ilerleyeceksiniz yani, çünkü şansınız yaver gidecek açıkçası.
G harfi isminde olan bir yere gideceksiniz. Bu bir yer adı. Yani bir şehir, bir kasaba, bir köy adı G harfi var. Böyle bir yere gideceksiniz. Burada bir kalabalık içinde olacaksınız. Tek başınıza olmayacaksınız. Bir grup, bir aile, bir kalabalık bir ortam içinde yer alacaksınız. Ve nedense böyle çok rahatlatıcı, yükseltici bir ortam gibi görünüyor. Belki böyle hani özellikle bir nasıl diyeyim, böyle bir insanı rahatlatan ya da meditasyon gibi böyle toplu halde yapılacak bir şey olabilir. Bunun gibi yani bulunduğunuz o kalabalık içerisinde her ne yapıyorsanız, bu bir gezi ise bile aslında oradaki herkesi rahatlatacak bir şey. Yani belki de böyle hani kaplıca gibi bir yer olabilir atıyorum. Yani hem fiziksel hem ruhsal olarak üstünüzdeki yükü alıp sizi rahatlatacak bir ortam olarak görünüyor. Böyle bir yere gideceksiniz. Bu size çok çok iyi gelecek. Yani sandığınızdan daha fazla ihtiyacınız varmış öyle bir ortama. Onu göreceksiniz. Şimdi üç aşamalı bir şey var. Bu üç aşama üç ay olarak görünüyor. Direkt zaman yani aslında bir e, aşama demek yanlış olur. E, üç aşama ama yani ben bunu üç ay diyeceğim açıkçası. üç ay içerisinde e, her aya bir görev gibi böyle böldüğünüz, o yüzden üç aşama aslında e, zamana göre plan, planlayarak, bölerek e, yaptığınız bir şey yani. E, ve bu üç ay içerisinde gerçekleştireceksiniz. üç adımda e, nihai isteğiniz neyse burada yani onu hani önünüzde üç aylık bir zaman dilimi var. O yüzden her ay e, şu şu kadarını, bu ay şu kadarını gibi kendinize böyle planlayarak gideceğiniz bir şey. Burada e, bir sınavı aşmak gibi, bir barajı aşmak gibi, e, bir sınırı, daha önce aşamadığınız bir sınırı aşmak gibi, her neyse o üç ay sonunda yapacağınız artık böyle bir mahiyeti var ve çok aydınlık görünüyor. Yani bu defa gerçekten hani şu ana kadar aşmak isteyip de e, deneyip de aşamadığınız bir çizgiyi aşacaksınız yani e, bir maraton koşucusu gibi, ama ilk defa e, birincilikle bitiren, ilk defa e, duraksamadan o maratonu tamamlayan bir koşucu gibi olacaksınız bu defa. Sizden haber bekleyen birisi var. Bu bir erkek. E, sırtında çanta var. Yani çanta da demeyeyim de böyle e, bir sanki sopanın ucuna böyle bir çıkın bağlamış da onu omzuna atmış gibi. Böyle omz, e, omzunun arkasında yani sırtının üst kısmında böyle ufak bir çıkın gibi bir çantası var. E, ve sizden bir şey bekliyor bu kişi. Yani harekete geçmek için, yola çıkmak için hani e, şeyi hazır, yolluğu hazır. Yani bu kişi hazır ve nazır bekliyor. Adım atmak için sizden hareket, sizden e, bir işaret fişeği bekliyor aslında. Yani hadi dediğiniz anda bu kişi adım atmaya hazır. Bu şekilde sizden bir şey bekliyor e, ve sanki böyle artık hani çok beklediğini düşünüyor. Yani sıkılmaya başlamış, sabırsızlanıyor. E, dolayısıyla bu kişinin birikmiş bir enerjisi var. Hani şunu yap dediğiniz anda siz bir yap deseniz o iki yapacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir potansiyel birikmiş onda ve harekete geçirirseniz istediğiniz yönde yapamayacağı bir şey yok gibi görünüyor.
E, zikzaklı bir yolunuz var. E, hem yukarı doğru yokuş çıkıyor, hafif meyilli bir yokuş. Hem de bu yokuşu çıkarken böyle sağa sola kıvrıla kıvrıla zikzak çize çize çıkıyor. Yani bir sarhoşun bir yokuşu çıkması gibi aslında. Sağa sola vura vura. Dolayısıyla bu yokuş aslında e, düz giden birinin on adımda çıkacağı bir yokuşsa sağa sola zikzaklayarak giden birinin yirmi adımda çıkabileceği bir yokuş. Çünkü o yolu yatay çizgilerle sağa sola giderek e, uzatıyor. E, şimdi böyle bir yolunuz var. Yani dolaylı bir yol. Yani sağa sola saparak, e, doğru gitmeyerek, direkt hareket edemeyerek, e, uzun yoldan ilerleyebildiğiniz ancak dolana dolana ilerlediğiniz bir yol. O yüzden de zaman olarak uzun sürüyor. Daha kısa e, bir sürede yapabilecekken örneğin üç günde yapabileceğiniz işi altı günde yapmanız gibi düşünün. Ama bu iş yani şu an şartlarınız bu kadarına el veriyor. Hani e, işte tıpkı yani sarhoş diyelim, yani sarhoşsunuz. Yani şu an kapasiteniz bu, bu kadarını yapabiliyorsunuz. E, düz gidebilecek kadar, doğrudan gidebilecek kadar gücünüz, enerjiniz, odağınız yok. E, öyle diyelim yani. E, dolayısıyla biraz zaman alacak bu yokuşu çıkmanız. Hani öyle dik bir yokuşta değil, hafif meyilli bir yokuş. Yani birazcık sizi zorlayan bir süreç. E, o kısa sürede aşamayacaksınız. Yani biraz böyle uzun sürecek ama sonuçta sağ selamet aşacaksınız yani. E, böyle bir durum gibi bakabilirsiniz. Zaten elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuz yani. Burada acele etmeyin. Hatta acele ederseniz asıl belki e, sizi daha fazla zorlayabilir yani. E harfi, E harfi isminde olan bir insanın e, yükü artıyor, sorumluluğu artıyor, e, taşıdığı bir şey artıyor. Yani maddi veya manevi, hani bir şey artıyor derken mesela E harfi adında olan bir kişi e, kilo da alabilir, taşıdığı kilo da artabilir, yapması gereken iş yükü de artabilir, e, görev tanımı artabilir, manevi olarak yani kendisinden beklenen şeyler de artabilir. İnsanların çevresinin ondan beklentileri. Bir şekilde neyse burada ama maddi veya manevi artıyor. Bu kişinin taşıyacağı, yüklendiği şeyler artıyor. Bu kişi de burada sizden yardım isteyecek, destek isteyecek. Ee, yani hakikaten e, bunları taşı, taşıyacak kadar ilk etapta e, zorlanacak, hani bir güçlenene kadar bu kişi sizden yardım isteyecek. Bu yardım da böyle biraz akıl mahiyetinde, hani bana bir akıl ver, e, yani sen olsan ne yapardın, e, bunları senin taşıman gerekseydi nasıl taşırdın gibi, e, bu yönde yardım isteyecek. Adeta yani bir nevi danışmanlık yapacaksınız bu kişiye, yakın çevrenizde bir kişi olarak görünüyor. Canlarım benim, bir koltuğa ters oturmuşsunuz siz, yaslanma yerine yani koltuğu devirmişsiniz, yaslanacak yere e, oturmuş, e, oturma minderine de sırtınızı vermişsiniz. E, ters oturuyorsunuz, bir şeyleri alt üst etmişsiniz, bir işi tersinden yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey değil bu arada, pozitif olarak çıkmış. E, sadece ezber bozuyorsunuz, yani çevrenizdekilerin ezberini bozuyorsunuz. Farz edin ki bir otobüse bindiniz, herkes normal oturuyor. Siz tuttunuz, e, ters oturdunuz, ayaklarınızı yukarı diktiniz, yukarı yaslanma yerine. E, bu şekilde oturdunuz yani.
Herkes dönüp size bakıyor. Böyle de oturulur mu diye. Ve yaptığınız şeyin daha konforlu, daha keyifli ya da daha kolay, daha kestirme gibi artık burada ne, ne yapıyorsanız bilmiyorum yani. Belki bir şey üretiyorsunuz. Bunu herkesin yaptığından farklı üretiyorsunuz. Bir şeyin tarifini değiştiriyorsunuz. Burada dikkat çekeceksiniz, ezber bozacaksınız. Ee, ve bu sizin işinizle ilgili. Yani burada koltuk yaptığınız işle, makamınızla, pozisyonunuzla ilgili. Yani her mühendisin yaptığını mesela diyelim siz de mühendissiniz. Farklı bir e, sunumla ya farklı bir çerçeveden, farklı bir formülle yapıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. E, dolayısıyla burada fark yaratacaksınız işinizle ilgili. Bu da sizin işinizde bir adım öne geçmenize, dikkat çekmenize, tanınmanıza, farklılığınızla bilinmenize e, yol açacak. O açıdan da pozitif bir şey. Yaptığınız işi e, daha konforlu bir hale getirdiği açıdan da e, pozitif bir şey yani. Bu anlamda fark yaratıyorsunuz. Şimdi ailenizle ilgili güzel bir gelişme yaşanacak. Hane içinde bütün aileyi ilgilendiren çok pozitif bir olay yaşanacak. Ya bir haber alacaksınız ya bir e, şey yaşanacak ve bütün aile e, böyle bir bal kaymak e, havasına girecek. Yani böyle bir keyifli, neşeli, herkes bir anda ara, hani arası bozuk olan bir, birileri varsa düzelecek. Yani ailede böyle çok pozitif bir hava hakim olacak. Herkesi son derece mutlu eden bir haber. E, gel gelelim. Bu haber, bu gelişme neyse bundan sonra hani bu sizi keyiflendirecek ancak e, hayatınızı da farklı bir düzene sokmanız gerektiren bir şey. Yani bu gelişmeden sonra elinize bir tarak alıp e, her şeyi taramanız, bütün dolaşıklıkları açmanız gerekecek. Bu şekilde bir mahiyeti var yani. Bir şeyleri süpürmeniz gerekecek, ortam hazırlamanız gerekecek. Yani e, mevcut düzeninizi daha düzenli, yani karmaşaya, rastlantıya e, izin vermeyecek şekilde daha nizami bir hale getirmeniz gerekecek. Bunu da yani aslında yine seve seve yapacaksınız. Çünkü bu yaşanan şey neyse sizi gerçekten çok mutlu ediyor. Bütün ailenizi mutlu ediyor. O yüzden burada e, ona da gönüllüsünüz yani. Öyle görünüyor en azından. E, dışarıdan gelen iki kişi var. E, bunlar böyle muhtemelen eş, e, karı koca. Fakat bir tanesini ne kadar sevmiyorsanız, ne kadar böyle işte fesat, kötü, e, art niyetli, kem bakışlı falan buluyorsanız, diğeri de o kadar iyi niyetli, saf, temiz, size göre o kadar seviyorsunuz. Yani kafanızda çok uyumsuz bir çift. Biri beyaz, biri siyah, yani bu şekilde. Hani böyle siyah beyaz tuzluklar vardı eskiden, birbirine sarılır. E, iki figür gibi. Bir hatırlarsınız, tam olarak öyleler aslında. Biri siyah, biri beyaz, yani sizin gözünüzde biri şeytan, biri melek, neyse artık.
Ancak birlikteler. O yüzden o birlikte olmaları, o yek vücut olmaları onları ayıramıyor oluşunuzda. E, hani biri için diğerine katlanmayı gerektiriyor. Bu şekilde hanenize gelen iki kişi var e, ve sizi zorlayacak bir süreç. Yani sevdiğinizin hatırına hani e, kapınız açık, yani e, gelme diyemiyorsunuz. Yani sevdiğinizin hatırına diğerine de katlanıyorsunuz. E, bu şekilde iki tane misafiriniz olacak bu aralar. Evet, bir yerde kafanızdan üç tane anten çıkmış. Üçü de farklı yönlere. Şimdi e, böyle belli bir konuda çekim gücünüz artıyor. Daha fazla e, alanı, yani kendinizi iki kanalı gösteren bir televizyon gibi düşünün. Şimdi üçüncüsü ekleniyor onlara. E, üç kanal, yani yeni bir e, farklı bir bakış açısı daha, farklı bir çekim alanı daha, farklı bir e, yetenek, yön, e, neyse yani bir kapasiteniz artıyor dolayısıyla. Alıcılarınız artıyor. E, bu da sizi e, daha iyi bir şeye taşıyor. E, daha fonksiyonel kılıyor yani sizi. Böyle bir e, antenleriniz artıyor. Bu tabii haber almak istediğiniz, bilgi almak istediğiniz yönde e, seçeneğinizin artacağı, e, haber alma yöntemlerinizin de yeteneğinizin de artacağı e, ve bunun size katkısının çok olacağı bir süreç olacak aslında. Bu antenler böyle bir de uzun uzun çıkmış yani. E, bayağı bir net çekecek, yani net bilgi alacaksınız e, farklı yönlerden. Farklı yönlerden net bir bilgiyi çekip kendi kafanızda sentezleyebileceksiniz. Dolayısıyla burada yani seçenekleri görüp en doğru karar verme konusunda daha böyle potansiyeliniz yükseliyor diyebilirim yani. Nasıl anlatacağım bilemiyorum çok. Yani bu sizin böyle direkt olarak geleceğinizle ilgili, hayatınızla ilgili e, konular. Hani e, bu antenleri geçmiş, gelecek, şimdi gibi düşünebilirsiniz mesela e, o üç tane anteni. E, bunun gibi. Yani böyle geçmişi, geleceği, şimdiyi bir bütün halinde düşünüp ona göre hareket edebilirsiniz. Ona göre hayattaki mevcudiyetinizi, konumunuzu örneğin şekillendirebilirsiniz. E, ve gerçekten çok faydasını göreceğiniz bir süreç yani. E, artık neyse yani bu antenler nereden bilgi çekiyorsanız sizi çok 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 e, iyi bir pozisyona ilerletecek. Yakın çevrenizde üç kişi var, birbirine yakın üç kişi. Yani bir arada çıkmışlar. Hani kardeş falan da olabilirler. Ee, veya sık görüşen bir arada aynı şeye mensup, aynı gruba mensup üç insan olabilir. Yakın çevrenizde bunlarla toplaşacaksınız. Bunlarla bir araya geleceksiniz. Yani siz normalde dışındasınız onun, e, o grubun ama hani daha sık görüşmüyorsunuz ya da belki onlar daha sık bir arada. Şimdi bunlarla bir görüşmeniz olacak. E, size bu kişiler e, önemli bir konuda hiç bilmediğiniz şeyler e, aktaracak. Yani e, bir şeyler olmuş, bitmiş böyle hani sizin haberiniz yokmuş yani. Onlar zaten biliyormuş, zaten olmuş bir şeyler önceden. Ama çok şaşıracaksınız yani.
Ee, siz şimdi öğrendiğiniz için de çok şaşıracaksınız. Bu kadar geç, hani neler olmuş da benim dünyadan haberim yokmuş diyeceksiniz. Ee, burada iyi ya da kötü diyemem. Yani biraz böyle dedikodu mahiyeti var bu e, öğreneceğiniz şeylerin. O yüzden iyisini kötüsünü siz bilirsiniz ama siz sadece çok şaşıracaksınız, bu kadarını söyleyebilirim. Evet, bu fal bu kadar canlarım benim. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.